Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Azra. Yanımda Zeynep var ve biz bugün e, bir şey fark ettik. E, şimdi şöyle bir şey oldu. Çok kafa karıştırıcı bir şeydi. Seviyemiz bir, bir anda sıfıra düştü. Biz de ne olduğunu anlayamadık. Seviyemiz şu an gözükmüyor. Yani kimsenin seviyesi gözükmüyor. Ben on iki seviyeydim. Zeynep ise on dokuz seviyeydi. Onun kanalında, onun kanalı da e, açıklamaya bırakırım. Abone olursanız sevinirim. Şimdi, e, biz ilk başta bunu fark ettiğimizde birbirimize belki takas yapabiliriz. Sadece sayılarımız bug olmuştur dedik. İkimizde de olması zaten e, garipti. Herkeste aynısı var şimdi. Takas da yapamıyoruz. Birinin şeyine e, birine like da atamıyoruz. Biz ne yapacağımızı bilmiyoruz şu an. Bugün bir tane daha bug oldu. Onun e, çikolata balığı, adını unuttum. Galiba çikolata balığıydı. O e, çikolata gibi olma, olması gerekirken yemyeşildi ve fosforlu yeşildi. Arkadaşlar e, siz nedeni biliyor musunuz? Biz hiç bilmiyoruz. Lütfen yorumlara yazın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın.